Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, İman Dersleri programımıza, sohbetimize hoş geldiniz. Bugün yine çok önemli bir soru ve cevabı üzerinde duracağız inşallah. O sorumuz da şu: İnsan nedir? Hiç düşündük mü? Yani biz insanız, insan olarak yaratılmışız. Bütün varlıklar içerisinde seçilmiş bir varlık olarak yaratılmışız. En cami duygulara, kabiliyetlere sahip bir varlık olarak yaratılmışız. Harika bir yaratılışımız var. İnsan nedir? İşte bunun üzerinde duracağız inşallah. Şimdi lügatta verilen manaya göre insan, nisyan kelimesinden geldiği zikredilmektedir. Yani nisyan, unutma ile ilgili nesiye kelimesinden demek türemiş insan. Onun için insan unutur. Unutkanlık vardır insanda. Bu da önemli. Akıl, yani insan nedir? İnsan, akıl, şuur ve iman ile diğer canlılardan ayrı, Cenab-ı Hakk'ın en mükerrem yarattığı mahluku olup Rabbani nimetleri unutkanlığı dolayısıyla insan denilmiştir. Şimdi insanı filozoflardan da tarif edenler olmuş. Mesela Eflatun konuşan hayvandır demiş. Aristo gibi, Sokrat gibi bazıları tüysüz iki ayaklı bir hayvandır demiş. Ama insanı hayvanlık mertebesinden yukarıya çıkaramamışlar. Ne kadar basit tarifler. Halbuki Kur'an insanı eşref-i mahlukat, yani mahlukatın en şereflisi, halife-i zemin, yeryüzünün halifesi olarak vasıflandırıyor. İşte insanın en güzel tarifini yine Kur'an bize veriyor. İşte insanla ilgili bir ayetin tefsirinde yine Risale-i Nur Külliyatından Sözler isimli eserde yirmi üçüncü sözün ikinci mebhasında şöyle bir tarif var. Onu okuyalım, onun üzerine duralım inşallah. İnsan ahseni takvimde yaratıldığı. Demin o tarifleri söylerken şunu da söyleyecektim. Onu da söyleyivereyim. Şimdi hatırıma geldi. Şimdi işte E, tüysüz bir hayvandır demiş birisi. Yani insanı böyle tarif etmiş. Birisi de bir horozu, bir tavuğu, bir horozu tüylerini yolmuş, atmış ortaya. İşte demiş senin insan. Hani tüysüz iki ayaklı bir hayvan madem, öyleyse işte senin insan tarif ettiğin insan demiş. Bakın ne kadar gülünç durumlara düşüyorlar. Ama bakın şimdi Kur'an nasıl tarif ediyor insanı. İnsan ahseni takvimde yaratıldığı, yani maddi ve manevi bütün duygularıyla, bütün cihazatıyla en güzel şekilde yaratıldığı ve ona gayet cami bir istidat verildiği için, yani çok cami kabiliyetler verildiği için. Mesela şimdi bir koyunu düşünelim. Bir koyunun sadece lügatında M vardır. Ama bir ineği düşünelim. Lügatında sadece dil olarak mo vardır. E peki şimdi ya insanın? İnsan zamanı olsa dünyanın bütün dillerini öğrenecek bir kabiliyete sahip. Bunun gibi yani. Mesela diğer varlıklar gözü sadece bir yeşili görür. Ama insan yüz binlerce veya yüzlerce farklı tondaki farklı renkleri görme kabiliyetine sahip. Ses alması öyle, tat alması öyle. Hayvanların mesela tat alması çok cüzi, bir iki tane. Ama insanın bütün dünyadaki yüzlerce tadı alacak bir özellik insana verilmiş. Bir akıl verilmiş ki dünya ile mukayese edilmez. Allah Allah. Demek ki böyle cami bir istidat verildiği için esfel-i safilinden, yani en aşağı mertebeden, cehennemden ta âlâ-i illiyine, yani en yüksek mertebeye, cennete, ferşten ta arşa, yerden ta göğe, zerreden ta şemse, güneşe kadar dizilmiş olan makamata, meratibe, yani makamlara, mertebelere, derecata, derecelere, derekata, yine derecelere girebilir ve düşebilir bir meydanı imtihana atılmış. Demek biz böyle varlığız. Dünya bizim için imtihan yeri, biz bu imtihan yerine atılmışız, bu vaziyette getirilmişiz. Nihayetsiz sukut ve suuda giden, yani aşağıların aşağısına da, yukarıların yukarısına da inebilecek, düşebilecek veya çıkabilecek iki yol onun önüne açılmış. Yani bizim önümüzde iki yol var.
İşte bize hani daha önceki bir dersimizde emanet-i kübra verilmişti ya, insan olarak seçilmişiz ve emanet-i kübrayı bizim üzerimize vermiş ya Cenab-ı Hak. Demek ki işte o emanet-i kübrayı biz yerine getirirsek, yani yaratılış gayemizi bilir, nereden geldiğimizi bilir, niçin gideceğimizi bilir ve ona göre yaşar, hareket eder, iman eder, ibadet eder isek, o zaman ebedi, yükseklerin yükseği, âlâ illiğine çıkabiliriz. Ama bunları göz ardı edersek, o zaman da aşağıların aşağısına, cehenneme düşmek var. Yani ortada kalmak yok. Bir mucize-i kudret, yani insan Allah'ımızın kudretinin bir mucizesi. Yani insanın her şeyi insanın yapmaktan aciz kaldığı harika bir eser. Ne bir kılını, ne bir tırnağını, ne bir parmağını, ne bir gözünü, ne bir kipriğini, hiçbirisini insanlığın yapması mümkün değil. Daha insan nedir demek? Kudret mucizesi. Biz, biz Allah'ımızın en e, büyük bir mucizesiyiz. Ve netice-i hılkat, yani Cenab-ı Hak şu kainatı yaratmış, en sonunda insanı yaratmış. Ve bu kainatı kim için yaratmış? İnsan için yaratmış. Yani kainat bir ağaçsa, kainat ağacının meyvesi insan. Yani biz böyle bir varlığız. Ve acube-i sanat olarak, yani çok acip, çok garip bir, çok harika bir sanat olarak şu dünyaya gönderilmiştir. Demek insan böyle bir varlık. Öyleyse Cenab-ı Hak bize insanlığımızı bilip bu Kur'an'ın tarif ettiği insanca yaşamayı ve o yaşama sonucunda âlâ-i illiyine, saadet-i ebediyeye, cennete gitmeyi nasip etsin inşallah. Çünkü insanın en önemli meselelerinden birisi olan cehenneme düşmekten bizi muhafaza etsin. Çünkü beşerin, insanlığın en önemli meselesi cehennemden kurtulmaktır. Allah gelecek sohbetimizde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.